Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine bir tatil gününde hep birlikteyiz havuzda. Elif Ada, Rüya, Öykü, yine sarı kanatımız diğer tarafta. Merhaba Elif Ada. Hadi bir atla da arkadaşlarına bir göster bakayım nasıl atlıyorsun. Rüya gel sen de atla. Hadi 3 deyince. 1, 2, 3. Hadi Elif Ada. Alptuğra. Alptuğra. Buraya sıkabilirsin ama bana sıkma, tamam mı?
Sarı kanat gel saldırı.
Alpiş, Deniz nerede?
Yemek yiyor.
Sarı kanat.
Sarı kanat gel saldırı.
Sarı kanat. Sarı kanat da Yusuf'umuz arkadaşlar. Geçen yıldan sarı kanat kaldı lakabı. Geçen yıl da yine bu otele gelmiştik. Bu havuzda birçok videolarımız vardı. Bir yılın ardından tekrar yine aynı oteldeyiz. Gardenia Beach Hotel. Öykücüğüm, kanalında bir şey söylemek ister misin arkadaşlarına?
Hayır, daha Deniz gelmemiş. Deniz gelince söylerim.
Tamam, Deniz gelince bir söyleşi yapabiliriz o zaman Elif Ada ve Deniz'le. Rüya, sen söylemek ister misin? Evet, çocukların keyfine diyecek yok arkadaşlar. Öğleden sonra da kaydıraklı havuza gideceğiz. Orada çok güzel videolarımız olacak.
Bana nasıl su atarsın?
Elif Ada ile birlikte kaydıraklı havuzda yüzeceğiz bu sene. Kaydıraklardan kaymaya başlayacağız değil mi Elif Ada?
Evet. Sen bana nasıl su atarsın?
Evet, bu arada kanalımızın en küçük abonesi Nil Bebek de burada. Geçen yıl yüzemiyordu. Çok küçüktü ama bu yıl bayağı bir büyümüş arkadaşlar. Sarı simitlerine baksanıza, kendisi kadar var. Hadi hep birlikte bir çıkın da atlayın bakalım 3 deyince. Hadi Öykü, Rüya, hadi Elif Ada. Evet, hep birlikte atlayacağız ama.
Yüzmeyi öğrendim ben.
Hadi gel Rüya.
Yüzmeyi öğrendim.
Evet, Alptuğra da yüzmeyi öğrendim diye hava atıyor kızlara.
Kapatlarım
Evet, 3 deyince
Ama buraya atlanmaz.
bekleyin. Öykü geç, hadi başlıyoruz saymaya. Yusuf sen de atla diğer taraftan. Yusuf sen de atlayabilirsin.
Ama buraya atlanmaz ki.
Biraz daha ileriye gidin Öykü. Öykü biraz daha ileriye. Ecem, Öykü'nün yanına geçebilirsin. Öykü'nün yanına. Ecem atladı. Evet, sıra Rüya'da. Elif Ada atlayacak şimdi. Haydi Elif Ada. Ve büyük atlayışı Öykü'den bekliyoruz. Hoppa. Haydi Alptuğra.
Senin zaten boyun kadar Yusuf orası. <laughs> Yusuf da babası gibi garantici. Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Öykü Ada TV sizlerle birlikte. Hoşça kalın.